Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bus simulator Ultimate'de skin indirme özelliğini göstereceğim arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Yakın bir zamanda güncelleme geldi arkadaşlar. Zaten ben önceden yükledim. Size bir daha göstereceğim. Hemen skin paketini siliyoruz. Sildikten sonra arkadaşlar buradan skinler diyorum. İndir diyorum. Bus simulator Ultimate size adresini gönderiyor arkadaşlar. Burada Türkiye firma paketleri var. Sonra 2 var. Barış, Seç, Bingöl falan onlar var arkadaşlar. Bu ilerleyecek arkadaşlar. Yani bütün arabalarda olacak. Evet arkadaşlar. Hemen kopyala yapıyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan ekle diyoruz. Sonra URL ekle diyoruz. Tıklıyoruz. Sonra buraya basılı tutuyoruz. Ve yapıştır diyoruz. Tamam diyoruz. Ondan sonra ekle diyoruz arkadaşlar. Ve burada indir diyor. İndiriyoruz arkadaşlar. Hemen insin. Biliyorsunuz arkadaşlar 27 bilmeyeniniz de var arkadaşlar. 27 Mart'ta 2020'de yani 2020'de arkadaşlar güncelleme geldi. Ankara, Bursa ve Antalya'da yeni otogarlar güncellendi yani arkadaşlar. Hemen şuradan İstanbul seyahati seçiyoruz ve görüyorsunuz otomatikman geliyor. Yapmak aslında bu kadar kolay arkadaşlar. Tamam diyoruz. Hemen aracımızı seçip çok kısa mesafe yapacağız. Şöyle Ankara'yı seçmeyeceğim arkadaşlar. Ankara'nın otogarı yani bizim olduğumuz yer yani. Otobüsü park ettiğimizde öyle dar ki. Geçen oynadım arkadaşlar, otobüsü park edemedim. O yüzden hemen İstanbul'dan kalkış yapalım. Kocaeli'de bitirelim arkadaşlar. Kısa zaten.
Evet arkadaşlar, hemen şuradan saatimizde seçiyoruz. Öğlen olsun, saat 3'te yola çıkalım. Oradan ne diyoruz? 101 kilometre az. Tabii hemen şuradan başlayalım. 40 kişi bilet aldı. 1.6K kazandık. Hemen başlıyoruz. İstanbul'dan çıkış yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şunu şöyle yukarı alalım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Evet arkadaşlar.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bugünkü videomuz da bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.